Değerlendirmeli ölçüm modu. Nikon'larda Matrix, Sony'lerde Multi adıyla bilinir. Diyafram öncelikli, enstantane öncelikli veya program modlarında fotoğraf çekerken bu ayarı seçtiğinizde makinenize şu komutu verirsiniz. Kadrajdaki tüm ışık kaynaklarını ölç ve ortalama bir pozlama değeri hesapla. Makineniz bu komutla sahnenizi bölümlere ayırır ve tüm ışık kaynaklarının ortalamasını alır. Merkez ağırlıklı ölçüm modu. Bu modda ölçüm alanı biraz daha dardır. Adından da anlaşıldığı gibi sadece fotoğrafın merkezini dikkate alır. Sizin netlediğiniz alanın ışığı önemli değildir. Merkezdeki ve yakınındaki ışık şiddetini ölçer. Köşeleri hiç dikkate almaz. Merkeze konumlandırdığınız obje veya portrelerde kullanabilirsiniz. Burada önemli olan vurgulanacak nesnenin veya modelin kadrajın çoğunu kaplıyor olmasıdır. Nokta ölçüm modu. Oldukça küçük bir alanın ışık şiddetini ölçer. Kadrajın tümünde yaklaşık %3'lük bir bölge gibi düşünebilirsiniz. Işık ölçümünü tek bir odak noktası kullanarak yapar. Kare içinde tek bir öğe vurgulanacaksa veya ters ışıkta kalan bir konu çekilecekse nokta ölçüm modu tavsiye edilir. Kısmi ölçüm modu. Bu mod her markada olmayabilir. Kısmi ölçüm modu nokta ölçümü gibidir ama alanı biraz daha geniştir. Bu modda ölçümünü direkt netlediğiniz objeden veya modelden alır. Bu modu da ters ışıkta kalan konuda silüet görüntüsü istenmiyorsa kullanabilirsiniz. Nokta ölçüm modu için geçerli olan fotoğraf türleri burada da geçerli.